Arkadaşlar merhaba. Son yaptığımız kampta buzdolabımız oldukça ısındı. Bizim de buzdolabımızın arkasında bir havalandırma menfezi olmadığı için bunu açmaya karar verdik. Şimdi uygun bir yer bulup punch yardımıyla açacağız ve sonrasında da menfezi dışarıdan monte edeceğiz. Çalışmaya dışarıdan devam edeceğiz. Sadece kendimize bir kılavuz açmak için öncelikle içeriden bir hizalama yapmamız gerekecek. Şu yükseklik, hatta biraz daha aşağıya olabildiğince, çünkü motor aşağıda duruyor. Şu hiza oldukça iyi. Evet, şimdi bu bizim başlangıcımız olacak. Bunun yanına punch yardımıyla delikleri açacağım. Sonrasında da menfezi kapatacağız. İlk deliğimizi deldik. Sonrasında çizgimizi çektik. Bu çizgiden şimdi punch yardımıyla deliklerimizi açacağız. Bu şekilde havalandırma deliklerini açtık. Şimdi de menfezi uygun bir şekilde buraya monte edeceğim. Önce tabii silikon süreceğim bu aralarına. Sonrasında vidalama yapacağım. Evet, bu şekilde montajı tamamlamış olduk. Önce silikon sıktım menfezle karavanın buluşacağı yere. Sonrasında vidalarla sıkıştırdım. Silikonun taşan yerlerinde parmak yardımıyla düzelttim. Oldukça iyi oldu. Bu şekilde arkadaşlar.